Bulurum şeyde. Evet, daha önceden yaptığımız integrallerde hatırlıyorsanız şöyle baktığımız zaman biz ne yapıyorduk? Bir tane eğrimiz var. Bu eğri altında kalan alanı hesap ediyorduk. A, B, değil mi? Ondan sonra Riemann toplamı nasıldı? Biz burada dikdörtgenler oluşturuyorduk. bir, işte iki, şu şekilde bu üst toplamı verecekti. Şimdi işte buna A bir şey diyelim, x sıfır diyelim. x bir, x iki, x üç, nokta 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 nokta, x'e kadar gidiyor. Buralarda işte dikdörtgenler oluşacak şu şekilde. Ondan sonra biz ne yapıyorduk? Bu dikdörtgenlerin, şuraya da yapayım bir tane, birkaç tane. Bu dikdörtgenlerin alanlarını hesap ediyorduk. Riemann toplamı buydu. Evet. Biz üst tarafını şey yaptığımız için biraz internet kesildi. Evet. Geldi herhalde internet geri. Evet. Buradan şu şekilde dikdörtgenlerle kaplıyoruz biz bunu. Aslında bu aralıkların uzunluklarının hepsi aynı olmak zorunda. Biz biraz farklı yaptık. Ve Riemann eskiyi düşünerek, eskiden yapılan şeyleri düşünerek bunu nasıl olduğunu ben anlatmıştım zamanında. Eskiden işte şu şekilde bir şey var diyelim, e, arazi var diyelim. Bu arazinin alanını hesaplamak istiyordu eskiler, rahmetliler. Tabii onlar bu alanı hesaplarken ya bu alan şekilsiz. Bizim bildiğimiz işte bir şey var. Adını sen getir, dikdörtgen var. Üçgen var, işte kare var, işte bilmem ne var. Biz onların alanını biliriz. Bu düzgün olmayan şekilde nasıl alanı bulalım diye kendi kendilerine düşünüyorlarmış. Sonra birisi demiş ki ya madem biz bunun alanını bilmiyoruz, düzgün olmayan şekli, biz de getiririz buradan düzgün olan şeylerin alanını koyarız içine, onlarınkini hesaplarız. Mesela buraya bir tane dikdörtgen koyarız diyor. Tamam mı? Şu şekilde ya da üçgen koyarız diyor şu şekilde. İçini doldururuz. İşte şöyle olsun diyelim. Buraya işte bir tane dikdörtgen koyarız diyor. Şey olacak şekilde halletmemiz lazım. Evet, şuraya kadar gelsin. İşte buraya bir tane varsayalım ki kare, kare olsun. İşte şöyle bir kare koyarız. Araya bir tane dikdörtgen sıkıştırırız. Tamam. Bu boşlukları doldura doldura, tamam mı? Bildiği, bilinen, çünkü bunların hepsinin alanı biliniyor. İşte buna S bir, S iki, S üç, S dört şeklinde devam edip küçük boşlukları da doldurup, anlatabildim mi? Bunların alanlarını hesap ediyor ki o zaman bu şekle B, B bölgesi diyelim, daha doğrusu B bölgesi dediğim B, B bölgesinin alanı S bir yaklaşık olarak S iki, işte S üç şeklinde devam eden e, S N diyelim en son. N tane neyin? Düzgün çokgenin alanının toplamına eşit. Bunların hepsi düzgün çokgenlerin alanları. Şimdi Riemann'da tabii o zamanlar bu zamanlar yani şunun şey yapalım, buna kareleme yöntemi deniyor. O zamanlar tabii ki fonksiyon kavramı ortada yok. Daha sonra matematiğin en önemli kavramlarından birisi olan fonksiyon kavramı ortaya çıkınca bir de onun altında kalan alan tarzında bir kavram ortaya çıkıyor. Ben bu altındaki kalan alanı nasıl hesaplarım? Bunun derdine düşünüyordu. Tabii ki geçmişe dönüp baktığınız zaman kareleme metodu diye bir metot var. E ben de diyor bunları dikdörtgenlerle şey yaparım diyor, doldururum diyor. Tabii bu doldurma işi burada taşma ile sonuçlanmış. Burada taşma yok dikkat ederseniz. Yani buradaki bu sefer taşma olayı bir de bunun altında ikinci bir grafik çiziyor. Bu sefer taşmayan şeylerle, dikdörtgenlerle bunu kapatmaya çalışıyor. Sonra diyor, bakıyor ben bunları böldükçe diyor, bu bölüntüleri böldükçe bu dikdörtgenlerin alanının toplamı gerçek alana ne yapıyor? Daha çok yaklaşıyor. Ben normalde ilk başta ikiye böldüm. İşte şu kadar buldum. Mesela şunun gerçek alanı yirmi dört bin kare olsun diyelim.
İlk başta sadece iki tane ikiye bölüyor ve onun alanını hesaplıyor. İki tane dikdörtgen. Birisi bu. Diğerisi de şu. İki dörtgen, dikdörtgen alanı hesapladığı zaman ilk iki tane dikdörtgenin toplam alanı yaklaşık olarak yirmi sekiz birim kare çıkıyor. Sonra diyor ki ben biraz daha böleyim diyor. Sonra bunları bu sefer şuradan başlıyor. üçe bölüyor. Tamam mı? Sonra bakıyor onun toplam alanı bu sefer yirmi altı birim kare oluyor. İşte sonra sekize bölüyor, on altıya bölüyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle böldükçe küçülüyor. Yani gerçek alanda ne olduğunu biliyor bu arada. Ve en sonunda yaklaşık olarak yirmi dört nokta bir birim kare. İşte yirmi dört nokta sıfır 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 bir birim kareye kadar düşebiliyor. Sonra diyor ki ya biz böldükçe şey yapabiliyor. Burada kaç tane var diyor. yüz tane olunca yirmi dört nokta sıfır sıfır bir oluyor diyor. Yani o zaman biz bunu kaça bölsek ki dört yirmi dört birim kare bulabiliriz şeyine gidiyor. Sonra tabii ki sonsuz küçükler kavramı da ortaya çıkınca biz buraya herhalde diyor n parçaya değil de sonsuz parçaya bölsek bu yirmi dört birim kareye gerçekten ulaşabileceğimizi söylüyor. Sonra diyor ki peki ben bunları nasıl buluyorum? Yani bu dikdörtgenlerin alanlarını nasıl buluyorum? Yani şimdi bunların her birisinin arasındaki uzaklık işte birincisinin gördüğün gibi x bir eksi x sıfır, ikincisi x iki eksi x bir tarzında giden, tamam mı, şeyler, uzunluklar ve bunların her birisini biz delta xi olarak adlandıracağız. Bu da delta xi ama burada i bir iken burada tabii ki işte iki, üç, dört diye gidecek. Yani bu aradaki uzaklıkları delta diye gösteriyor. Sonra diyor ki peki diyor dikkat edersen buradaki değeri alıyoruz. Uzak şey olarak dikdörtgenin uzunluğu. Şuradakini alıyoruz. Buradakini alıyoruz. Bunların hepsi dikdörtgenlerin uzunluğu. Burada bunu söylerken diyor ki buradaki değer nedir o zaman diyor. F x bir'dir diyor. Buradaki değer f x bir. Yani şuranın uzunluğu f x bir. Buraya bakıyor f x iki. Yani bu grafiğe göre söylüyor. Burada f x üç. Burada f x dört. Burada artan olduğu için bu şekilde. Şunu o zaman f x bir ile çarparsak şu dikdörtgenin birinci dikdörtgenin alanını buluruz. İşte ikinciyi bulmak için bununla çarparsak f x iki ile çarparsak işte böyle bu şekilde devam ediyor. Ve en sonunda fxn şuna göre yazıyoruz. Bakın iki var burada. Burada da iki var. Xn eksi xn eksi bir. Buradaki tüm dikdörtgenlerin alanlarının toplamı bu şekilde yazılıyor. Ve buna da artık delta xn diyoruz. Ve bunları biz bir toplam sembol olarak yazmak istersek şuna dönüşüyor bu arkadaşlar. I eşittir birden n'e kadar f xn çarpı delta xn olarak yazılabiliyor. Şimdi diyor ki o zaman şimdi ben bir de limit alırsam bunu diyor. Yani n'e sonsuza gönderdiğim zaman aslında gerçek alana ulaştığımı söylüyor. O zaman gerçek alan diyelim. Gerçek G A dedim. Gerçek alan. Bu yani eğrinin altında kalan alan. I eşittir birden n'e kadar f x n delta x n olmuş oluyor. Şimdi limit aldığınız zaman artık bir integral kavramıyla bu anlatılıyor. Fxn dediğiniz şey fx, delta dxn şey delta xn dediğiniz şey de zaten bu n'ler sonsuza gittiği zaman dikkat ederseniz iki tane aldığımız zaman uzak şeyi delta xn'lerden birisinin uzunluğu bu kadarken diğerinki bu kadar arkadaşlar. Şimdi siz küçülttükçe bu şeyde delta xn'lerin aralıkları da küçülüyor. O da anlık artıştan bahsettiğimiz dx'e dönüşüyor. Aslında hani dy bölü dx diyoruz ya, y'nin x, e, y'nin x'e göre değişiminden bahsederken bu, bu da küçük bir değişimden bahsetmek anlamında dx'e dönüşüyor. Diğer yandan bu integral a'dan b'ye kadar olduğu için a'dan b'ye kadar integral olarak yazıyoruz. Yani biz burada anlatırken geçmişte olan şeylerden yararlanarak tabii ki Newton e, ve şey e, Riemann, Newton ilk başta bu alt dikdörtgenleri düşünüyor. Şu üst dikdörtgenler arkadaşlar bunlar e, büyüyerek e, şey küçülerek yani her birini kestiğiniz zaman daha çok şey yaptığınız zaman dikdörtgenlere ayırdığınız zaman bu alan küçülerek gerçek alana yaklaşırken burada ise alt dikdörtgenler oluşturuyor. Bunlarsa yirmiden başlıyor mesela diyelim ilki.
İki tane yaptığımız zaman mesela şöyle göstereyim. Aynı şeyde A'dan B'ye kadar. İkiye bölüyor ilk başta. İkiye bölüyor ve alt dikdörtgen hesaplıyor. Bu, bu alt dikdörtgen şu. Bakın minimum değerlerini alıyoruz aslında fonksiyonların. Bu aralıktaki f'in en küçük değeri bu. Buradaki aralıktaki en küçük değeri bu. Buradaki dikdörtgenleri hesaplıyor. Tabii ki gördüğünüz gibi aralarda boşluklar var. Bu eğrinin altındaki kalan alandan daha küçük olacağı aşikar. Gerçek alan attık işte kafadan yirmi dört birim kareyken bu iki dikdörtgenin varsayalım ki şey yirmi birim kare olsun alanı. İkisinin toplamı. Sonra ne yapıyor? Tekrar bunu bölüyor arkadaşlar. Bu sefer buradan şuradan bölüyor. Anlatabildim mi? Şu, şu şekilde şuraya kadar bölüyor. Ve dörde bölüyor bu sefer. Burada dört tane dikdörtgen oluşuyor bu sefer. Şu şekilde onları izah edelim. Şunlar. İkinci böldüğü zaman bu şekilde bölüyor. Ve bu dikdörtgenleri hesap ediyor. Bu dikdörtgen yine gerçek alanın e, dikdörtgen alanları gerçek alandan daha küçük. Yani yirmi birim kareyken bir anda tabii ki o yirmi iki birim kare oluyor. Ne yaptı? üç, üçe böldü bu sefer. bir, iki, üç. Yani A B aralığını üçe böldü. Sonra beşe bölüyor. Sonra işte yediye bölüyor. Sonra şeye bölüyor. O böldükçe bu yirmi dörde yaklaşmaya başlıyor arkadaşlar. yirmi üç buçuk birim kare. İşte yirmi, yirmi üç nokta yedi olur. Asla geçemez zaten. Gördüğünüz gibi hep altında kaldığı için bu dikdörtgenlerin alanları. Arada boşluklar var. O boşluklardan bahsettiğim şey de şunlar. Şu boşluklar dolmaya başlıyor yavaş yavaş. Burada büyük boşluklar var şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapacak? Siz dikdörtgenleri küçülttükçe şeylerini, alt e, ayrıtlarını, o şeyler dolmaya başlıyor. Doldukça da tabii ki gerçek alana yaklaşmış oluyorsunuz. Buna alt toplam deniyor. Bu yaptığınız işlemlere. Bunlara da üst toplam deniyor. Ve bu sayede alt toplamlar ve üst toplamlar belli bir yerden sonra eşitlenecek arkadaşlar. Eğer eşitlenebiliyorsa en sonsuza gittiği zaman bu altla üst toplam, biz o zaman diyoruz ki bunun alanı var ve bunların eşitlendiği şey de onun alanı diyoruz. Matematik gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Ee, tabii ki dediğim gibi geçmişe dayanarak, geçmişten, geçmişteki var olan bilgiyi kullanarak şey yapıyorlar. Her zaman önümüzde daha yeni kavramlar ortaya çıkıyor. Ee, geçmişi unutmak ya da geçmişi bilmemek matematikte yeni şeyler ortaya çıkartmak, çıkartmak için engel, büyük engel. O yüzden siz de ileride yüksek lisans yaparsanız ilk yapacağınız şey o alanda yapılan her şeyi öğrenmek olacak. Biz ona literatür taraması yapmak diyoruz. Literatürü tarıyorsunuz. Sizin çalışacağınız konuda daha önceden yapılmış her şeyi ama her şeyi incelemek zorundasınız. Tek tek kayıt altına almak zorundasınız. İşte yazıyorsunuz. Müfit'le işte Mehmet şunu yapmış. İşte Ahmet'le Mehmet bunu yapmış. Şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Aa şunu yapmamışlar deyip o alandaki boşluğu dolduruyorsunuz, gösteriyorsunuz ve onun gerekliliğinden bahsediyorsunuz. E, şimdi baktığınız zaman e, fonksiyon kavramı ortaya çıkmış. E, Newton da demiş ki ya ben bu eğrinin altındaki alanı nasıl, nasıl hesaplarım düzgün bir şekilde de değil. Eğer bir şey olsaydı, adını siz getirin, e, bir doğru olsaydı bu ve ben şu şuradaki alanı hesaplayayım deseydim A'dan B'ye kadar işte şurası doğru olduğu için bu bir yamuğa dönüşecekti. Bu bir yamuk olduğu zaman arkadaşlar, şu bir yamuksa yamuğun alanını hesaplamak basit. Bu bir düzgün şekil. Ama gördüğünüz gibi e, düzgün olmayan bir şekil oluşuyor burada. Bunun nasıl alanı oluşturulacağını hop geçmişe dönüyor ve o geçmişteki bilgileri kullanarak hayata geçiriyor. Şimdi eğrisel integrallerde de e, benzer parçalanmayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi üç boyutlu bir e, şeklimiz var. Üç boyutta bir eğrimiz var. Tamam mı?
Şu şekilde bu eğri üç boyutlu şu şekilde var. Bir tane ip düşünün. İpin bir ucundan Ali tutmuş. Ali burada. Ali'yi çizelim. Tamam. Normal binanın içinde işte. Burada da Allah verdi olsun. Tamam mı? Allah verdiğiyle niye tutuyorum ben ipi hocam diye sorabilirsin Ali. Ee, evet. Burada tuttuğumuzu düşünelim. Ve buna biz C T eğrisi diyeceğiz. Ve bu C T şu şekilde yazılacak arkadaşlar. üç boyutlu olduğu için e, R T, C T eğrisi ama biz denklemini şöyle vereceğiz. R T eşittir X T çarpı I, Y T çarpı G, ondan Z T çarpı K. Tamam mı? Kime bağlı bunlar? T'ye bağlı. Kaç boyutlu? üç boyutlu dikkat edersiniz. İsterseniz bunu şöyle de yazabiliyorsunuz. X T, Y T, Z T. Tamam mı? R T'niz buna eşit. Aslında bunlar birer tane ne? Vektör gibi düşün. O şekilde. Ondan sonra T'lerinizin de bir aralığı var. T'leriniz de A B aralığında değil. Yani T'ler reel, reel sayılarda şey yapıyor. Biz üç boyutlu bir eğri oluştururken T'ler eleman A B diyor. Şimdi bunun üzerinde bir f fonksiyonu tanımlı diyelim. F C üzerinde tanımlı olacak şekilde şöyle yazalım. Evet. F C, C üzerinden R'ye giden bu C de R küpün tabii ki alt kümesi. Bir fonksiyon olsun. Buradaki C üzerinde bir şeyimiz var arkadaşlar. C düzgün bir eğri olacak. Düzgün eğri ne demek şimdi onu tanımlayalım. C düzgün bir eğri olsun. Bu şu demek. C her mertebeden, şey birinci mertebeden türevlenebilir ve türevi sürekli olacak. Bu ne demek? Yani C birinci mertebeden türevlenebilir ve türevi sürekli olsun. Şimdi C'ye baktığınız zaman neye göre türevleyebilirsiniz C'yi? T'ye göre türevleyebilirsiniz. Bu da ne demek? R'nin aslında bu şeye baktığımız zaman R'nin türevlenebilir olduğunu söylüyor. Ve R'nin türevini de siz şu şekilde bulursunuz. Her birisini teker teker türevleyerek. Bu türev var ve en sonunda şunu söylüyorsunuz. X üssü, Y üssü, Z üssü elemanıdır. C, A, B. Neden A, B dedim? T'ler ne demiştik T'lerin için neredeydi? T eleman A, B demiştim. Şuraya yazmıştım. X üssü, Y üssü, Z üssü C, A, B'nin elemanı. Yani A, B üzerinde sürekli fonksiyonlar. Tamam. Bunlar sürekli olunca tabii ki R de ne yapıyor? İster R üssü de ister istemez sürekli oluyor. Bu da bizim istediğimiz şey. C'nin düzgün eğri olma kavramı. Şimdi biz F bir fonksiyon olsun. Ee, şimdi biz şunu düşünüyoruz. F'in C üzerindeki, bakın C üzerindeki diyorum. Artık bölge üzerinde değil, bir eğri üzerindeki integralinden bahsediyorum. Hatırlarsanız biz ne yapıyorduk? Şu şekilde e, bir tane B bölgemiz vardı. Bu B bölgesi üzerinde bir F'iniz tanımlı. F işte bir D'den işte R'ye gitsin diyorduk. Bu R üzerinde, D üzerinden integraline iki katlı integraline bakıyorduk. Değil mi? D, D diyorduk. Şimdi artık bunun üzerine integral almıyoruz. Bunu da parçalarken de biz şu şekilde parçalamıştık hatırlıyorsanız. Şu şekilde parçalayarak onlardan bahsetmiştik. Şimdi ise siz eğri üzerinde integral alacaksınız. İpin üzerinde yani. Buraya bir tane nokta söyleyelim. Buna A sıfır noktası diyelim.
Şimdi buna da A N noktası diyelim. Tamam. Şimdi bizim parçalamak istediğimiz şey tabii ki burası A bir, A iki, A üç, işte A dört diye devam ediyor. Bu şekilde parçalıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şeyde olduğu gibi. Ve bu her bir parçanın uzunluğu var. Tamam, bu uzunluğu nereden bulacaksınız? Yay uzunluğunu açacaksınız arkadaşlar. Yay uzunluğu nasıl bulunduğunu bakacaksınız. Tamam. Şimdi hatırlarsanız bunlara biz yukarıda anlatırken delta x i'ler demiştik şu uzunluklara. Burada da bir uzunluk var arkadaşlar. Ve biz bu uzunluğa şuna, şunlara L, D L diyeceğiz. D L. Tamam mı? Her bir uzunluğa D L diyeceğiz. Ya, ya da biz ona şöyle söyleyeyim. Delta L diyelim. Şimdi silebilirsem. Sonra D L'ye oluştu şey yapalım. Evet. Şimdi bölüntü dediğimiz kavram vardı. P bir eşittir A bir, A iki, nokta nokta A N. Parçalan bölüntüsü göz önüne alalım diyelim. O, bu parçalanma işte. Benim parçaladığım şeyler. A bir, A iki, A üç diye. Bu, e, bunu bu şekilde parçaladığımız varsa A sıfır burasıydı. A sıfır şuraya. Tamam. Göz önüne alalım diyelim. Burada gördüğünüz gibi A sıfır A bir yayı var. O burası. Şu maviyle şey yapayım özellikle görünsün. Şurayı gösteriyoruz. Orası da işte A bir ile A iki yayı. İşte sırayla gidiyor. Bu, bu yaylar var şeyin üzerinde. A N eksi bir, A N yayı. Bu şekilde burada yaylar var. Ve siz bu yayların üzerinden arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Bizim bölüntülerimiz, tekrar söylüyorum. Bu integralde gördüğünüz gibi her bir uzunluk şunu iken bunların üzerinden integral alırken, tamam. Buraya geldiğiniz zaman bu yaylar üzerinden alıyorsunuz arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi biz şunu söyleyeceğiz. Burada delta L K dediğimiz şey ise A K eksi bir ile A, delta L K mı diyelim? A K eksi bir ile A K şeyinin yayının uzunluğu olsun. Şimdi geriye dönüyorum. Bu uzunluğu burada hesaplamak kolaydı. Çünkü düz bir çizgiydi arkadaşlar. Bu uzunluğu biz nasıl hesaplıyorduk? x bir eksi x sıfır ya da x iki eksi x bir. Bu şekilde dümdüz olduğu için biz bu şekilde hesaplıyorduk ki bak buralara böyle yazmışım ve bunlara delta x i demiş. Ama buradaki uzunluk biraz daha farklı. Burada, burada yayın uzunluğundan bahsediyor. O yüzden size dedim yayın uzunluğunun nasıl hesaplandığını dönüp bakmanız gerekiyor. Yayın uzunluğundan bahsediyoruz. Delta L K'lar bundan bahsediyor. Şimdi bu yayın uzunluğuyla biz neyi çarpacağız? F'in buradaki herhangi bir değerini çarpacağız arkadaşlar. Şimdi burada şeyler oluşacak. Buraya diyelim ki X K, Y K, Z K diyelim. Şurada tam bir tane nokta var diyelim. Biz bu yine şeyler oluşturacaksınız. Dikdörtgenler oluşturacaksınız ama bunun gibi. Bunun gibi dikdörtgenler oluştururken ben tabii grafiğini çizemeyeceğim. <clears throat> Dört boyutlu olacağı için biz oradaki düşündüğümüz şeyin aynı, aynısını yapacağız. Alt şey adını siz getirin. Alt ayrıt çarpı f'in değeriyle çarptığım zaman dikdörtgenin alanını hesaplıyorduk. Bunda da aynı şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Delta L K ile bu L K'lar içindeki bir tane noktanın e, noktadaki f fonksiyon değerini çarpıyoruz.
Kaç tane var bundan? İşte burada n tane olduğu için bakın X K, Y K, Z K, işte burası mesela en son A dörde gelmişti mesela. Şuradan bir nokta aldığınız zaman X dört, Y dört, Z dört. Bana sorarsa buradaki şeyi oluşacak dikdörtgeni sorduğu zaman, alanı tarzında bir şey sorduğu zaman bunun uzunluğu çarpı ne diyeceğim? Buradaki f fonksiyonunun değerinden bahsedeceğiz. O yüzden burada n tane var ve bunun o oluşacak dikdörtgenler k eşittir birden n'e kadar gidecek. Bu toplam bizim yaklaşık olarak istediğimiz alanı verecek arkadaşlar. Ama kaç tane olacak bundan? Kaç tane olacak? Neyse. Yaklaşık alan diyelim.
Sonsuz mu olacak hocam?
Evet, yaklaşık alan bu. N tane olması. Bir de limit alırsak o bildiğimiz anlamda neye eşit olacak? Şuna eşit olacak. İntegral. Arkadaşlar C üzerinden integral alıyoruz. Şu yukarıya geldiğimiz zaman bizim eğrimiz aslında buradaki eğrimiz A B aralığıydı arkadaşlar. Dümdüz bir eğriydi bu. Burada ise dediğimiz gibi eğrisel bir şey var. Biz bu sefer C üzerinden integral alıyoruz. F fonksiyonumuz var. Ve burada şu gördüğünüz L K'lar da D L'ye dönüşüyor arkadaşlar. Eğer ben böyle bir şey integrali hesaplamak istiyorsam şu sağda gördüğünüz limiti hesaplamak zorundayım. Tamam. Nereden geliyor? İşte Riemann toplamının aynı şekilde benzer şekilde geliyor. Şimdi gelelim bu D L'yi nasıl hesapladığımıza. D L arkadaşlar, D L'yi hesaplarken tabii ki L'ye dikkat ederseniz bir eğriden oluşuyor ve eğrinin denklemi de burada gördüğünüz gibi. Siz e, şeyi de hatırlıyorsunuz. üç noktanın noktaya olan uzaklığını da hatırlayacaksınız. Ve eğri uzunluğuna baktığınız zaman ona dikkat edin, eğri uzunluğuna. E, orada göreceksiniz arkadaşlar nasıl hesaplandığını. Şöyle bir şey, e, karekökümüz var. Burada arkadaşlar şeyimiz var. Adını siz getirin. Türevimiz var. X türev t artı karesi artı y türev t'nin karesi artı z türev t'nin karesi çarpı dt olarak ne yapılıyor? Hesaplanıyor. Aslında bu gördüğünüz şey, şu gördüğünüz şey arkadaşlar R türev t'nin normu. Tamam. R türev t'nin normu. R türev t'yi bulmuştuk şurada hatırlarsanız. Nereye yazmıştım? Şurada bakın gördüğünüz gibi. R türev t şuna eşitti. Tamam. Bunun normunu aldığınız zaman işte üç tane nokta var. Burada gördüğünüz I, J, K ya da I, J, K diye. <clears throat> I, J, K dediği zaman üç boyutta şeye bakarsınız. Bu e, üç boyutta bir noktaya tekabül eder her t'de. Bunun e, uzunluğunu ölçmeye çalıştığınız zaman tabii ki şuna dönüşür arkadaşlar. Sıfıra göre ölçüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki x türev t eksi sıfırın karesi. Hani hatırlarsanız şey uzunluk neydi? D, x, y, z ee, şöyleydi. Neye göre uzunluğu bu? Sıfıra. X, y, z noktasının sıfır olan uzaklığı x eksi sıfırın karesi artı y eksi sıfırın karesi artı z eksi sıfırın karesi olarak hesaplanıyordu. Bu da aslında şey veriyordu. X, Y, Z'nin normunu veriyordu arkadaşlar. Siz bunu hatırlarsanız şuraya d, x, y, z yazmayın. X, Y, Z'nin normunu yazın. Yani bunu geometriden görmüş olmanız lazım. Mesela bir kafadan atayım. X'imiz bir olsun, Y'niz iki olsun, Z'niz de üç olsun. Bunun normunu sorduğu zaman ne yapıyordunuz? Buraya olan uzaklığına bakıyordunuz. Bu nasıl hesaplanıyordu? Nereye? Tabii ki orijinal olan uzaklık. Onu da bu şekilde hesaplıyordunuz. İşte birin karesi, ikinin karesi, üçün karesinin karekökü bize bu noktanın x, y, z noktasının yani bir, iki, üçün neyini veriyordu? Normunu veriyordu. Şimdi burada da R üssü t'nin normu lazım bize. Aslında bu D L dediğimiz şey R üssü t'nin normu çarpı D T'ye eşit. O yüzden biz bu C eğrisini tekrardan yazmak istersek, hesaplamak istersek. Bakın x'iniz, y'niz ve z'niz e, siz C'nin üzerinde hesap ettiğiniz için oradaki x'ler, y'ler ve z'ler eşit. O yüzden bunu yazarken şöyle yazıyorsunuz. Bu x'ler t'ye bağlı, y'ler t'ye bağlı. Buradaki z de t'ye bağlı arkadaşlar. D L'nin yerine de şu gördüğünüz şeyi yazıyoruz. Ya da onun yerine şunu getirip bunu yazacağız. Yani biz o zaman artık işler kolaylaştı. Buraya da C yazmıyoruz. Ne yazacağız? A'dan B'ye kadar. Artık değişkeniniz T çünkü burada. T'nin şeylerine bakmanız lazım. T'ler A'nın A ile B'nin ayırmaktı. Tamam. D L görürseniz ise C yazmak zorundasınız. Çünkü L dediğiniz şey yayın uzunluğuydu. C yayının uzunluğunu gösteriyordu D L. Her bir noktadaki işte iki nokta arasındaki ilk önce parçalıyorduk, o şekilde buluyorduk. Ve bu gördüğünüz eğrisel integralin e, formülü arkadaşlar. Size bu, bu şekilde bir şey verirse sağ taraftakini hesaplayacaksınız. Yerlerine koyacaksınız. Ve gördüğünüz gibi A'dan B'ye integral hesaplıyorsunuz. Yani tek boyutlu integral. Yani siz nereye dönmeniz lazım bunu hesaplamak için? Analiz kaça? bire. Analiz bir, iki. Analiz ikide integral hesabı hatırlarsanız bu soruyu çözmekte zorlanmazsınız. Yapmanız gereken şey bu gördüğünüz integrali t değişkenine dönüştürmek olacak. Şimdi bir tane bununla ilgili soru yaptığımız zaman işin çok da zor olmadığını göreceksiniz zaten. Bir bakayım ne soru var, ne yazabiliriz? En kolay sorulardan birisini yazalım. Şimdi şöyle bir soru varmış. F, x, y, z eşittir x çarpı y, z fonksiyonunun C nokta nokta, C bizim eğrimiz. R T ise onun denklemi. Unutmayın. C eğri, R T denklemi. C'nin denklemi. X T artı Y T artı Z T diye yazılıyordu hatırlarsınız. Biz tabii şöyle yazacağız. Cos T çarpı I, sin T çarpı J ve T çarpı K. Şimdi T'ler nerede olduğu önemli bizim için. Şuradaki T'lerin. O T'ler de tabii ki bu bir açı olduğu için arkadaşlar T'ler de sıfır iki pi aralığında olsun. Helis parçasıymış bu. Ben helis çizdirmedim şimdiye kadar hiç. Helis parçası üzerindeki e, integralini hesaplayınız. Başlarken olaya şöyle başlıyorsunuz. Evet. Nasıl başlıyoruz? Ne hesaplayacağız? A'dan C, e, ne üzerinden? C üzerinden hesaplayacaktık. C üzerinden bize F, X, Y, Z, C gördüğümüz zaman D L yazacaktık. Bunu soruyor bize nedir diye. Şimdi yukarıdaki formülü kullanacağız. Yukarıdaki formül diyor ki sen T'ye de geçiş yapabilirsin. T'lerimizin aralığı ne? sıfır iki pi. Buraya sıfır iki pi yazdık şimdi. F X Y'miz neye eşitti? X, Y, Z eşitti. Bunu yazalım ilk önce. Durun. Şunu ilk önce yazalım. Neyse ya. X, Y, Z olduğunu biliyoruz. Şuraya yazayım. X, Y, Z. Şimdi X'iniz kime eşit? Buna eşit arkadaşlar. X T. Bu Y T. Bu da Z T. Şimdi X'in yerine biz X T'yi yazacağız. Yani cos T'yi yazıyoruz. Y'nin yerine sinüs T yazıyoruz. Z'nin yerine ise ne yazacağız? T yazacağız. Şunları parantez alayım. Bu ayrı bir T olduğu belli olsun. Şimdi D L'nin yerine ise şurada gördüğünüz gibi R T'miz bu. Türevini alacağız. R üssü T eşittir sinüs eksi sinüs T I artı kosinüs T J artı ne olacak? bir T'nin türevi bir K. Şimdi bunun normunu bulacağız demiştik. R üssü T bu durumda karekök içinde eksi sinüsün karesi Kosinüs t'nin karesi ve birin karesini alıyoruz. Ve topladığımız zaman tabii ki kök iki çıkacağını görmüşsünüz. Götürüp oraya ne yazıyoruz? R üssü t çarpı dt yazıyoruz. Şimdi hesaplamamız gereken şey arkadaşlar bu integral olacak. Yani ne oluyor? Sıfırdan iki pi'ye kadar. E, isterseniz kök ikiyi dışarı atın. Ondan sonra buraya ikiye bölün. iki ile çarpın. iki ile çarpmamızın nedeni bunu sinüs iki t'ye dönüştürmek. O zaman bu t çarpı sinüs iki t dt olur. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Tabii ben çözmeyeceğim. E, kısmi integrasyon alacaksınız. T'ye u diyeceksiniz. D T'ye de sinüs iki t çarpı, pardon D V'ye, özür dilerim. Şunu şöyle yazalım. U'ya T yazalım. Heh. Sinüs iki t çarpı D T yazacaksınız. Buradan D U'yu bulacaksınız.